Tamam.
Anladım desem yeri mi?
Yatacaksın, uykun mu geldi ya?
O zaman demin anlattıklarımı unut.
Hadi tamam, dinleneceksin.
Baştan başlayayım.
Zaten bir şey anlamadım ki ondan.
Tamam hadi din. Keyfe bak.
Unutacak bir şey yok diyorsun.
Mami pilavını yedi. Bulgur pilavını yedi.
O zaman baştan başlayayım. Şimdi iç güzelliği dediğimiz zaman insanın kanaatkar olması, temiz kalpli, yardımsever olması, fesattan uzak durması falan anlamına gelir.
Pirinci yemiyor. Pilavı yiyecek, pirinci yiyeceksin.
Ha, ya ben zaten fesat değilim vallahi.
Ha, çok iyi. Bu başlangıç olarak çok güzel. Sonra iç güzellik dediğimiz zaman gönül güzelliği.
İzmir'in dağlarına çıktık, bir tur attık, geldik. Oh, kebap, kebap.
Anladım vallahi.
Kebap yapıyorsun.
Gönlüm güzel olunca içimde güzel oluyorum.
Yatıyorsun. Dinleniyorsun Mami.
Evet. İranlı bir bilgenin dediği gibi güzellik yüzümüzde değil, kalbimizde değişiktir.
Akrobatlık yapacaksın. Allah! <laughs>
Bunların olması için de
Ay!
aşk olması lazım.
Bak Mami lütfen ama.
Ben de aşk var zaten.
Sen başladın gene.
Hayır, öyle bir aşk değil.
Dedeyi pataklamaya başladın.
Ne yapsın, dedeyi özledi biraz.
Ay ay.
Biraz şey yapacak oğlum.
No no no.
Ne ne ne?
No, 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 no.
İstemiyorum.
Ne?
Ya biliyordum senin anlatacağını.
Seni istemiyorum.
Vallahi senin sayende güzelliği konusunda uzman sayılırım he.
Ne yapamıyorsun?
İstemiyorum seni.
Neyse ben giderim.
Seni seviyor.
Tamam, tamam.
İstemiyorum dedim.
Ha düşeceksin.
Ah, Kamil şimdi olmaz.
Dede istemiyorum dedim.
Ha istemiyorsun.
Seni istemiyorum.
Beni istemiyorsun. Sen beni istemiyorsun. Miş. Beni istemiyormuş. Mami beni istemiyormuş.
Neden?
Mış. Sen beni istemiyorsun.
Ne yapıverdin lan sen bu arabaya? Yarış arabası gibi.
Ha valla gel üstüme çık. Gel beni şey yap, boks torbası yap. O stres torbası yap. He. O arabayla geleyim seni okuldan alayım götüreyim. Ondan sonra işim bitsin söyle seni istemiyorum ha.
Arabayı 8 bin aldık. Zaten yarı yarıya verdik.
Pilavı da ye.
Maalesef.
He, karpuzu da ye.
Ne olacak ki ortak
Kurban.
Ondan sonra söyle seni istemiyorum.
Kusura bakma istiyorsan sen ver.
Kurban olurum.
Nasıl verem?
Aslan parçası oğlum sen hadi git.
<clears throat> Dondurmayı da ye.
Dondurma ha, dondurma var.
He, dondurmayı yedi yedi.
Ne zaman yedin?
Modif işi adım adım yapılır.
Bitirdi dondurmayı. Bir tane tek bir külah tek kalmıştı.
Parçalardan başlayacağım bu iş. Ve yani
Bugüne yok.
Dede sen mi yedin?
sizleri düşünerekten modifi
Bitti.
Sen mi yedin?
Gula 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 gula.
Dede sen mi yedin?
Bugüne yok dondurma.
He?
Uy, olmadı.
Ne yapacaksın? Bak nereye gitti.
Ne yapıyorsun?
Kuzu kuzu ya.
He?
Yürek yürek ya.
Muhammed Engin ne yapıyorsun?
İlk bununla başlayacağız. Şş, Bünyamin kaça satacağım bunu bize? Vallahi Sıddık sen ne kadar
Ayakkabısını çıkardı Nuriye bak.
Montaj dahil 200 lira.
He?
Ayakkabısını çıkardı.
Aferin, evet, akıllı oğlum.
Niye bir şey değil?
Hadi.
200 çok.
Ne yapıyorsun?
Korna var. Ya basıyoruz millet duyuyor. Gerek yok. Taktırıver enişte. Havalı havalı çalıver.
He?
Bak şimdi yani bunu masraf olarak düşünmeyin yani. Arabaya
Muhammed Engin ne yapıyorsun?
Dede beni salla.
para kazanmak.
Geleyim sallayayım seni.
Bunu 200 liraya taktın mı o 200 ne olur? Küt
Sen kendini sallayabilirsin.
Bunu böyle
Sen salla.
Ben gelip sallayayım seni.
Benim işim olmaz Bünyamin.
Sen kendi kendini sallayabiliyorsun işte.
Satıcı değilim ben. Enişte sen onu takma. Bunu tak.
Salla dede.
Kendimi sallayamıyorum.
Sallayabiliyorsun işte bak.
Hayır.
Bir bana el salla. Bana el salla.
Açık ya Allah Allah. Ben şey yapacağım sana onu. Parayı ayarla. Sıddık'la ortaklığı bitir.
Oradan tut, oradan, oradan, kenardan. Koldan tut, koldan.
Havalı havalı da havalı oluyordu.
Geliyorum, geliyorum.